Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu birinci dönem ikinci sınav sorularımızın iki senaryosunun da çözümünü yapacağız. Birinci senaryo sorularımızda bakın neler var. KURANI KERİM gaybi konuları da içeren günümüze kadar mütevatir yolla ulaşan ilahi bir kitaptır. Bu cümlede bahsedilen bilgi kaynağı nedir? Kısaca açıklayınız diyor. Burada bilgi kaynağımız doğru haberdir. Doğru haber vahiy demektir. Yani sözlük anlam olarak vahiy işaret etmek, gizli ve süratli bir şekilde bir şey bildirmek, elçi göndermektir ki terim olarak anlam ise vahyin Allah'ın insanlar arasından seçmiş olduğu peygamberlerine mesajlarını, emir ve yasaklarını bildirmesidir. İşte son peygamber Hazreti Muhammed'e de KURANI KERİM bildirilmiştir. Bu işte Allah'ın göndermiş olduğu bilgi kaynağından vahiydir. İnsan ancak vahiy sayesinde ahireti, cenneti, cehennemi, melekleri bilebilir. Çünkü bunlar gaybi konulardır. Bunları biz akılla, duyu organlarımızla bilemeyiz. Sadece Allah'ın bildirmiş olduğu vahiyden dolayı onlara iman ederiz. O yüzden vahiy sadece gayb alanında bilgi kaynağı değil, aynı zamanda bütün varlıkların sahibi, yaratıcısı, her şeyi bilen Allah'ın haber verdiği her konu için kesin bir bilgi kaynağıdır diyeceğiz. İkinci sorumuzda Hazreti Muhammed'e ilk inananlardan olan Ammar, müşriklerin dayanılmaz baskılarından kurtulmak amacıyla putları övmek zorunda kalır. Müşriklerin elinden kurtulduğunda Hazreti Muhammed'in yanına giderek başına gelenleri anlatır. Hazreti Muhammed ona bu sözleri söylerken kalbinde neler hissettin diye sorar. Ammar da kalbinde Allah'a imana dair en ufak bir değişiklik olmadığını söyler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed onun bu sözlerinin inancına bir zarar vermediğini ifade eder. Bu olayı iman tasdik ilişkisi bakımından açıklayınız diyor. İmanın özü neydi? İnanılacak şeylerin kalbin tasdik etmesiydi. Bir kimse diliyle inandığını söylese bile kalbiyle tasdik etmezse mümin olmaz, münafık olurdu. İşte buna karşılık kalbiyle tasdik ettiği halde, inandığı halde diyelim dilsizlik gibi bir özrü sebebiyle ya da Müslüman olduğunu söylediği zaman açıktan veya gizli olarak tehdit altında olduğunu, öldürüleceğini düşünürse, bu insan kafir ve inançsız olduğunu söylerse bu kimse yine mümin olur. Çünkü kalbinden imanı reddetmemiştir. Üçüncü sorumuzda din iyi bir hayata götüren vesiledir. Din akıl sahiplerini kendi iradeleriyle kabul ettikleri hayra götüren ilahi kurallardır. Bu tanımlarda dinin amacıyla ilgili vurgulanan ortak hususu soruyor. Din tanımlarında ortak noktalardan biri şudur. Dinin ilahi kaynaklı olduğudur. Yani Allah tarafından gönderildiğidir. İşte buna göre gerçek din nedir? Beşer yani insan kaynaklı olmadığıdır. İnsanların uydurduklarına din denmez. Tarih boyunca Allah Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar İslam dinini göndermiştir. İşte bu tanımlarda dinin akıl ve iradeyle ilişkisi ortaya konuluyor. İşte bu da dinin bir bilgi ve tercih konusu olduğunu gösteriyor.
Nihayet dinin insanları özü itibariyle hayırlı olanlara, hayırlı olan şeylere, dolayısıyla kötülüklerden uzak olan şeylere gönderildiği, böyle tanımlanması dinin aynı zamanda bir aksiyon alanı olduğunu bizlere göstermektedir. Çünkü din akıl sahiplerini zorlama olmadan, baskı olmadan kendi iradeleriyle kabul ettikleri zaman kabul ettikleri dinin adıdır. Üçün, dördüncü sorumuzda dinin var olmasını insan doğası bakımından kısaca açıklayınız diyor. Fıtrat kelimesi burada önemli. İnsanın yaratılışı itibariyle hem maddi hem de manevi yönü vardır. İnsan yeme, içme, dinlenme, ısınma, barınma gibi fizyolojik ihtiyaçlara sahiptir. Bunlar insanın maddi yönünü oluşturur. Ayrıca insanın yüce bir varlığa inanması, bir dini benimsemesi gibi ruhsal ihtiyaçları da onun vardır ve buna da manevi yön denilir. İnsan doğuştan Allah'ın varlığını kavrayabilecek özelliklere sahiptir. Bu durum insanın fıtratında vardır. Peki fıtrat nedir? Allah'ın insanı kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratmasıdır. O yüzden aklı selim ile tarafsız bir akılla Allah'ı arayan onu bulur. Beşinci sorumuzda Cebrail bir gün insan suretinde Hazreti Muhammed'in yanına gelerek "Ey Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle" der. Hazreti Muhammed bunun üzerine İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse Kabe'yi hac etmendir cevabını verir. Bu hadisi iman amel ilişkisi bakımından açıklayınız şeklinde bir soru var. Amel nedir? İradeye dayalı iştir. Davranış ve eylemdir. Yani kendi yaptığımız, özgür olarak yaptığımız işlere amel diyoruz. İmanın olgunluğuna ermek, imanı üstün bir dereceye getirmek ve böyle iman sahiplerine Allah'ın vaat ettiği sonsuz nimetlere kavuşmak için de amel gerekiyor. İşte o amel boyutu yukarıdaki İslam boyutudur. Yani insan sadece inanması gereken şeyleri tasdik eder, ameli umursamayan bir tavır sergileyip yasaklarını çiğnerse dine, Allah'a, onun peygamberine olan bağlılığı yavaş yavaş azalır. Günün birinde kalbindeki iman ışığı da sönüp gider. İşte yukarıdaki ibadetler, namaz, zekat, oruç, hac gibi ve bunları yapanların yaptığı güzel davranışlar, salih amellerle imanımızı kuvvetlendirmeliyiz, sevabını almalıyız. Altıncı sorumuzda dikkat et. Halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine bir takım dostlar edinenler, onlara bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz diyenler derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri şeylerden aralarında hüküm verecektir diye Zümer suresi üçüncü ayet veriliyor. Bu ayetin İslam inanç esaslarının özelliklerinden hangisine örnek oluşturur açıklayınız diyor. Halis din yalnız Allah'ındır. Yani İslam'da kul ile Allah arasında hiçbir aracı, kişi ve kuruma izin verilmez.
Dinimizde her insan Yüce Allah ile irtibat halinde olma hürriyetine sahiptir. Her insan ibadetleriyle, dualarıyla Allah'a yalvarır ve Allah'tan af isteyebilir. Gönlüyle Allah'a yöneldiğinde Allah'ın onu gönlünde bulacağını bilir. Dolayısıyla putlar gibi, dostlar gibi araya aracı koymak İslam'da yoktur. İkinci senaryo sorularımızı da çözelim hemen. Birinci sorumuzda Kur'an-ı Kerim indiriliş bakımından hangi bilgi kaynağına dayanır? Bu bilgi kaynağını kısaca açıklayınız diyor. Bu doğru haber demiştik. Yukarıdaki sorularda da vardı. Kur'an-ı Kerim doğru haberdir. Yani vahiydir. Sözlük anlamı vahiy, işaret etmek, gizli ve süratli bir şekilde bir şey bildirmek, elçi göndermek demektir. Terim olaraksa vahiy, Allah'ın insanlar arasından seçmiş olduğu peygamberlerine mesajlarını, emir ve yasaklarını bildirmesidir ki son ilahi mesaj da Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti Muhammed'e gelmiştir. İkinci sorumuz, ey Allah'ın Resulü, bana İslam hakkında öyle bir şey söyle ki bu hususta başka bir soruya gerek kalmasın diyen bir sahabiye Hazreti Muhammed Allah'a iman ettim de sonra dost doğru ol demiştir. Bu hadiste imanın mahiyetiyle ilgili vurgulanan husus nedir? İman tasdik ve iman ikrar ilişkisidir. Terim olarak iman, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Yüce Allah'tan getirdiği, haber verdiği şeyleri tereddütsüz kabul etmek, bunların gerçek ve doğru olduğuna gönülden inanmaktır. Dolayısıyla imanın hakikati ve özü kalbin tasdikidir. Kalbin tasdiki imanın değişmeyen ana unsurudur. İman eden insanların da dosdoğru olması, hak yoldan ayrılmaması isteniyor. Üçüncü sorumuzda hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsra suresi otuz altıncı ayet veriliyor. Bu ayeti zan kavramı ile ilişkilendiriniz diyor. Bu hadis, daha doğrusu bu ayet, doğruluğu kesin olmayan şeylere aracılık etmenin sakıncasına işaret ediyor. Ayet-i kerimede geçen hakkında bilgi olmayan şeyin ardına düşme ifadesi gerekli araştırmayı, incelemeyi, sorgulamayı yapmadan bilgisizce sonuca varılmaması için bir uyarıdır. Dolayısıyla günümüzde medya aracılığıyla, basın yayın aracılığıyla, te, e, sosyal medya aracılığıyla duymuş olduğumuz her şeye anında inanıp onları paylaşmamamız gerekiyor. İnsanın bilmediği bir şey hakkında konuşması, araştırmadan bir hak, biri hakkında yargıda bulunması yalnızca suizanla hareket etmesidir ki bu da o insan için zanla hareket etmesi sonuç itibariyle yanıltıcı olabilir, mahcup duruma düşürebilir. Dördüncü sorumuzda din gününün sahibidir. Fatiha suresi, Maliki Yevmiddin. Bu ayette din kelimesinin hangi anlamda kullanıldığı soruluyor. Mekke döneminin ilk zamanlarda inen ayetlerde din terimi yevmüddin, yani din günü, hesap, ceza, mükafat günü şeklinde geçer. Bu tabir ilk dönem ayetlerinin genel kapsamına uygun olarak insanın iman ve ameline göre hesaba çekileceği ahiret gününü ifade etmektedir.
Beşinci sorumuzda Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Çünkü Allah insanları bu fıtrat üzere yaratmıştır. Allah'ın yaratmasında hiçbir değişme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Rum suresi otuzuncu ayetten bahsediyor. Burada Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Çünkü Allah insanları bu fıtrat üzere yaratmıştır. Altı çizili bölümle anlatılmak isteneni açıklayınız diyor. Daha önce sevgili Peygamberimize Hazreti Muhammed'e yüzünü Hanif olarak dine çevirmesi emredilmişti. Artık onun Rabbinin hidayetiyle bunu başardığı, doğru yola, Hanif olarak dosdoğru dine, Hazreti İbrahim'in dinine yöneldiği ifade etmiş ediliyor bu ayetimizde. Altıncı sorumuzda Bedeviler iman ettik dediler. Şunu söyle, henüz iman gönüllerinize yerleşmediğine göre sadece teslim oldunuz. Ancak Allah'a ve elçisine itaat ederseniz Allah işlerinizden hiçbir şeyi eksiltmez. Hucurat on dördüncü ayet veriliyor. Bu ayette iman, İslam arasında vurgulanan husus kısaca açıklayınız buyuruluyor. İman ile İslam'ın farklı kavramlar olarak ele alınması durumunda her mümin Müslüman olmakta. Fakat her Müslüman mümin sayılmamaktadır. Çünkü bu anlamda İslam kalbin bağlanışı ve teslimiyeti değil de dilin ve organların teslimiyetidir. Belli amellerin işlenmesidir. Bu durumda İslam daha genel bir kavramdır, iman daha özel bir kavramdır. Mesela münafıklar, ikiyüzlü kimseler diliyle Müslüman olduğunu söylerler. Bu yeterli midir? Asla. Buyruklarını yerine getiriyormuş izlenimi verirler. Fakat kalbiyle inanmadıklarından dolayı onlara mümin denmez, münafık denir. Münafık gerçekten inanmadığı halde dünyada Müslüman gibi gözükebilir. O yüzden İslam'ı davranışlar yaptığımız zaman, kalbimizde de onlara inandığımız zaman gerçek manada iman etmiş oluyoruz. Yedinci sorumuzda gerçek Rabbinizden gelendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kehf yirmi dokuzuncu ayet veriliyor. Bu ayetin İslam inanç esaslarının özelliklerinden hangisini örnek oluşturur kısaca açıklayınız. Bu ayet İslam dini hür iradeyi esas alır maddesine giriyor. Yani irade sözlükte bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Allah insana cüz'i irade vermiştir ve seçimi yapmak konusunda onu özgür bırakmıştır. Özgür olmayan insan davranışlardan sorumlu tutulmaz ama insan özgürdür. Din isteyerek seçer ya da seçmez. O yüzden hem cennet hem de cehenneme gitmek için tercihini kendisi belirliyor. İnsan dünyaya sınanmak için geliyor. İnsanın davranışlarda özgür olduğu, herhangi bir dini seçmeye zorlanmadığı Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. Ancak fıtratı unutmayın, aklı selim ile tarafsız bir şekilde din araştırırsa Allah'ı, dini bulacağı açıklanıyor. Son sorumuzda da Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Ali İmran ikinci ayet. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Nisa yüz on altıncı ayet. Bu ayette de verilen ortak mesaj soruluyor. Kısaca açıklayınız deniyor.
Burada tevhid inancından bahsediyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah ya da İhlas suresindeki Kul huvallahu ehad'deki bildirilenler. Allah'ın varlığına, birliğine, eşi ve benzeri olmadığına inanmaktır. Tevhidin zıttıysa şirktir. Şirk Allah'a ortak koşmak demektir ki İslam'da tevhid inancı vardır. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar tüm peygamberler de zaten tevhid inancı, İslam inancını anlatmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, hızlı bir şekilde sizlere dokuzuncu sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem ikinci yazı sorularıyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek senaryoların çözümünü gerçekleştirdik. Kanalımızdan diğer ders videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.